Selamünaleyküm arkadaşlar. İFA Akademi'ye hoş geldiniz. Kelam dersimizin ilk dönem inanç gruplarıyla devam ediyoruz. Bu dersimizde Cebriye, Kaderiye diye 4 tane mezhebimizi göreceğiz. Aslında bu dersimiz bir önceki dersimizin devamı. Bir önceki dersimizde neler görmüştük? İlk dönem inanç grupları diye haricilikle başlamıştık. Haricilikten sonra ikinci grup olarak Şia'yı ele almıştık. Üçüncü olarak da Mutezile. Haricilik, Şiilik ve Mutezile. Bu ilk üçü aslında en önemli inanç grupları, inanç mezhepleri. Yine Cebriye ve Kaderiye diye devam edeceğiz. İki tane daha var. En sonunda da yani muhtemelen bir sonraki videoda da ehli sünnete temas edeceğiz. Bunların içerisindeki en önemlisi ise ehli sünnet. Ehli sünneti biraz daha belki bir iki video halinde alabiliriz. Çünkü ehli sünnetin ekolleri olan Maturidi ve Eş'ariliği de ele alacağız. Bunları biraz daha açıklayıcı bir şekilde ele alacağız. Bu dersimizde de Cebriye diye devam ediyoruz. Bir diğer ismiyle Cehmiye. Şimdi Cebriye bu ekolün bize dayatmış olduğu itikada binaen Cebriye ismi. Cebriye biraz daha hani cebir, zorlamak manasına. Cehmiye ise Cehmi Safvan tarafından kurulup geliştirildiği için kurucusu mahiyetinden Cehmiye veya ekolün bize dayatmış olduğu o inanca uygun bir şekilde Cebri ismi de söylenebilir. Cebriye insan hürriyetini inkar eden grubun genel adıdır. İnsan hürriyetini inkar eden. Şimdi burada da insan fiilleri gelecek arkadaşlar. Fiil ile hürriyet birbirinden farklı şeyler. Şimdi Cebriye denildiğinde aklınıza şu gelsin ve şunun ile kodlayın. Zaten burada da gelecek. Rüzgarın önündeki yaprak misali. Cebriye'nin genel görüşü budur. Rüzgarın önündeki yaprak misali. Ne demek? Biraz sonra geleceğiz. Daha iyi anlayacağız inşallah. Cehm bin Safvan tarafından geliştirilip kelami bir konu haline getirilmiştir. Bu mezhebe Cehmiye de denir. Cehm bin Safvan'dan dolayı Cehmiye de denir. Yani CC, Cebriye, Cehmiye ikisi aynıdır arkadaşlar. Karıştırmayınız. Cebriye ile Cehmiye'yi farklı ekoller olarak ele almayınız sakın. İkisi de bir mezheptir. Kişinin yaptığı işlerde tercih imkanının yani hürriyetinin olmadığını, davranışlarını zorunlu olarak yaptığı görüşünü ileri sürmüştür. Rüzgarın önündeki yaprak, rüzgar nereye götürürse o yaprak oraya gider, gitmek zorundadır. Cebriye'ye göre insan rüzgara kapılmış yaprak misalidir. Rüzgar yaprağı nereye savurursa yaprak o yöne gider. Onun için insanın yaptığı işleri Allah takdir etmiştir. Yani Cebriye'nin genel bakış açısı şu arkadaşlar. Şimdi biz diyoruz ya, evet kader diye bir kavram var. Fakat bu kaderin yaratılışını Allah'ın insanın hürriyetine göre o kaderi yarattığını biz ileri sürüyoruz ya. İşte Cebriye oradaki hürriyeti inkar ediyor. Hürriyeti kabul etmiyor. Hayır diyor. Kader diye bir kavram var. Allah kaderi yaratmıştır. Neler olacağını, başımıza neler geleceğini, ne zaman doğacağımızı, nerede yaşayıp nerede öleceğimizi falan bunların tamamını, yani hayatımızda A'dan Z'ye kadar her şeyi Allah'ın bilgisi dahilindedir ve yazılmıştır ve kader olarak tayin edilmiştir. Fakat biz diyoruz ki evet, Allah insanın net yöne doğru iradesini kullanacağını bildiğinden dolayı kaderini de o şekilde yazmıştır. Yani insan arabayı sürüyor. Şimdi orada bir yol var. Sen yolun sağına doğru veya da soluna doğru veya uçuruma doğru veya dümdüz şeridi ortalayıp arabayı sürersen ona göre ya kaza yaparsın ya da kaza yapmazsın ya da ulaşmak istemiş olduğun menzile sağ salim bir şekilde ulaşırsın. İşte bu Allah'ın bilgisi dahilinde. Allah o insanın arabayı sürerken uçuruma mı savuracak yoksa dümdüz ulaşmak istemiş olduğu menzile mi aracı götüreceğini bildiği için ve o kaderin sonucunu da, o fiilin sonucunu da şudur diye yazıyor. İşte Cebriye'nin oradaki insanın hürriyetini, yani Allah'ın insanın ne yapacağını bildiğinden dolayı kaderi böyle yazmıştır kısmındaki insanın ne yapacağını kısmını inkar ediyor. Hayır diyor, tamamen insanın herhangi bir hürriyeti yok. Allah kaderi böyle yaratmıştır ve insan da o yönde hareket edecektir. Aslında bunu savunan arkadaşlar, bir önceki dersimize temas etmiştik. Şimdi Emevi döneminde, özellikle Emevi döneminde o iktidarın kendisi veya iktidarın savunucuları, sevicileri dediğimiz kişiler yapmış olan bazı zulümler, bazı haksızlıklar, bazı olayların özellikle hükümet tarafından, özellikle Emevi yönetimi tarafından insanların tepkilerini o yöne çekmemek için insanları ikna metoduna gitmişlerdir. Yani bunu o dönemin yönetim sevicileri de bunu bu şekilde insanlara aktarmıştır ve yönetimin kendisinin de zaten işine gelmiştir. İşte niye? Çünkü ortada bir haksızlık yapıyorsunuz ve insanlar diyorsunuz ki ya kardeşim Allah böyle yaratmış. Yani sen ne edersen et, bu haksızlık, yani bu meydana gelen olayın geri alınabilmesi ve yaşanmaması diye bir şey yoktur. Allah bunu böyle yaratmış ve bu bu şekilde olacaktı zaten. Ne olursa olsun, yani Emevi de olsaydı, Abbasi de olsaydı, X devleti de olsaydı, Y yönetimi de olsaydı bu yaşanacak dedi. İnsanı tabiri caizse yaşanmış olan şeye razı etme ekolü diyebiliriz buna. Yani tamamen devletin işine birebir yarayan, o zulmü, o haksızlıkları, o adı üzerinde cebriye zorlamaları yapan yönetimin tamamen hoşuna gideceği bir davranış. Zaten bu ekolü de o işte Emevi, özellikle Emevi yönetiminin yapmış olduğu uygulamaların meşruiyetini kazandırmak için ortaya çıkmış olan bir ekoldür.
İnsan herhangi bir şey yapmaya takdir kadir değildir. Yani benim işte herhangi bir şey yapmak veya yapmamak diye bir durum benim elimde değil. Böyle bir söz konusu yok. Allah tarafından yazılmış ve yaratılmış fiilleri yapmaya mecburdur. Yani bu her halükarda olacaktı. Bu Sıffin Savaşı, bu Cemel vakası, bunlar işte o Müslümanların birbirine girmesi, o on binlerce hatta yüz binler olduğunu ifade eden bazı tarihçiler var. Yani bu kan akacaktı. Müslümanların bu kargaşaları, bu problemleri meydana gelecekti. Müslümanlar birbirine her halükarda girecekti. Yani bunun insanla bir alakası yok. Allah böyle yazmış ve böyle olacak. İnsanın iradesi de hürriyeti de yoktur diyor Cebriye. Evet, Cebriye böyle bir fırka arkadaşlar. Tabi buna son derece karşı çıkanlar, yani yapmış olduğu, söylemiş olduğu her şeyin tam zıttını söyleyen ve tam zıttını savunan Kaderiye ekolünün çıkmasına sebep olmuştur. Cebriye ekolü. Belki Cebriye diye bir ekol çıkmamış olsaydı, böyle bir savunuculuk yapmamış olsaydı Kaderiye diye bir ekolde çıkmazdı. Çünkü Kaderiye Cebriye'den dolayı çıkmıştır. Peki Kaderiye ne diyor? İnsan fiillerinin Allah tarafından yaratıldığına karşı çıkan grubun genel adıdır. Yani Cebriye kaderi aşırı bir kadercilik olarak ele alırken Kaderiye de siz isminin Kaderiye'den dolayı kaderi savunan bir ekol olarak algılamayın. Tam tersi kaderi inkar eden bir ekoldür. Yani Cebriye'nin yapmış olduğu o ileri, hani o ifrat tefrit mefhumlar var ya bizde kullanıyoruz ya, işte o aşırılığından dolayı Kaderiye de tam zıt istikametinde aşırıya gidip bu da kökten kaderi inkar etmiştir. Mabed el-Cüheni tarafından kurulan itikadi bir mezheptir. Genel olarak Cebriye ile tam zıt görüşlere sahiptir. Cebriye insan hürriyetini inkar edip her şeyi kadere bağlar iken buradaki kader yanlış kadere bağlıyor. Çünkü İslam inancında böyle bir kader yoktur. Evet, kader Allah'ın indindedir fakat insan hürriyetine göre kader yazılır. Yoksa o durumda insana bir zulüm olurdu. Yani ben Allah benim günah işlememi murat etmişse ve ben günah işlemişsem, Cebriye'ye göre söylüyorum ve ben de günah işlemişsem o zaman niye beni bu günahımdan dolayı cehenneme atsın ki Allah? Allah bunu istemiş, yani ben kendim istemedim ki. Çünkü Cebriye'ye göre insan hürriyeti yoktu. O zaman Cebriye'ye göre şunu söylemek gerekiyor ki sorulmuş da zaten. Allah neden günah işleyen bir kişiyi cehenneme atsın? Siz demiyor musunuz ki bu Allah'ın takdir etmiş olduğu bir şeydir ve her halükarda olacaktır. O zaman bunun günah işlemesini de Allah takdir etmiştir. Böyle bir tezat durum arkadaşlar.
Kaderiye de tamamen kaderi inkar ediyor ve her şey insan hürriyetine bağlıdır diyor. Yani sen ne yaptıysan odur yani. Kader diye bir şey yoktur. Allah'ın önceden takdir etmesi, yapılacak olan şeylerin önceden takdir edilip belirlenmesi, yazılması diye bir şey yoktur. Mabed el-Cüheni tarafından kurulmuştur dedik. Genel olarak Cebriye ile tam zıt görüşlere sahiptir. Cebriye insan hürriyetini inkar edip her şeyi kadere bağlar iken Kaderiye ise kaderi inkar edip her şeyi insanın kendi hürriyetine ve fiillerine, hem hürriyet hem fiil. Yani hürriyet de bana ait diyor, fiil de bana ait diyor. Aslında normalde bir önceki derste bu hürriyet ile fiili ben kısmi olarak bir bahsetmiştim. Demiştim ki mesela kalemi eline alma, kalemi havaya kaldırma, alıp yazı yazma hürriyetim vardır benim. Evet, ben bu kalemi elime almayı isterim. Bu benim hürriyetimdir, istemek. Kalemi elime alma arzum, iradem. Fakat kalemi elime alırken ki bu meydana gelen kuvveti Allah yaratır. Yani ben kalemi almak isterim fakat alma işlemini ben yaratmam. Ben insan olarak yaratmam. Bu kalemi alma, havaya kaldırma kuvvetini yaratan Allah'tır. İşte Kaderiye'nin demiş olduğu burada hürriyet insana ait, evet, fiili de insana veriyor. Buradaki fiilin yaratılışını da insana addediyor ki yaratma konusunda kısmi olarak, yani bir kalemi yoktan yaratmak babından değil de şimdi bu kalemi havaya kaldırırken ki o kuvveti, o enerjiyi, sonuçta bir enerji var burada, o enerjinin yaratılmasını da oluşturmasını da sıfırdan meydana getirilişini de insana bağlıyor Kaderiye. İnşallah anlamışızdır arkadaşlar. Biraz çok farklı bir mevzu ama özellikle Emevi idaresinin uygulamalarını yanlış bir kader inancına oturtmaya çalışması, aynı Cebriye'deki gibi Cebriye inanış yani oturtmaya çalışması bu itikadi ekolün doğmasına sebep olmuştur. Kaderiye ekolü de böyle bir ekol. Kaderiye şöyle bir aklında tutun arkadaşlar. Kaderiye, Cebriye zaten cebir, zorlama. Rüzgarın önündeki yaprak misali. Kaderiye de isminin zıt orantılısı olarak düşünün. Kaderi inkar eden grup. Devam ediyoruz Mürcie. Bir önceki derslerimize temas etmiştik kısmı olarak. Büyük günah işleyenler hakkında hüküm beyan etmekten kaçınıp, şimdi ortada bir büyük günah vardı. Hani bu Vasıl bin Ata ile Hasan Basri arasındaki o münakaşa vardı. Hasan Basri'ye soru soruluyordu. İşte büyük günah işleyen kişilere hariciler dinden çıkar ve kafirler gibi azap görür diyorlardı. Bazıları şöyle şöyle derken sizin görüşünüz nedir diye Hasan Basri'ye birisi soru soruyor. Derken Hasan Basri cevap vermeden Vasıl bin Ata atılıyor Ve diyor ki günah işleyen kişi ne kafirdir ne de mümindir. İkisinin arasında bir merhalededir. Eğer tevbe etmeden ölürse kafir olur fakat kafirlerden daha hafif bir azap görür. Eğer ki tövbe ederse yine Müslüman olarak yaşantısına devam eder diyordu. Buna karşılık, aslında buna karşılık değil, haricilerin o sert tutumlarına karşılık, yani o haricilerin kökten kestik tarzındaki günah işleyen kişi kafirdir, cehenneme girecektir, üstelik kafirlerle aynı azabı görecektir diye bu sert şiddetine karşı Mürcie de kardeşim biz insan olarak neden çok konuşmayı hep böyle yeğleriz? Biraz dilimize sahip çıksak, evet bir insan büyük günah işlemiş olabilir ama bunun hakkında hemen hüküm vermesek, biraz dursak, kaçınsak, mesela bu meseleyi ahirete bıraksak, desek ki Allah bilir, biz hiç hüküm beyan etmesek tarzında, yani haricilerin o çok aşırı sert tutumlarına karşı Mürcie de çok gevşek, hüküm belirtmekten kaçınıp, günahkar ise o günahının hükmünün ne olduğunu, yani Müslüman mıdır, değil midir, kafir midir, ne olduğunu belirtmekten kaçınıp tamamen meseleyi Allah'a havale eden ve ahirete erteleyen görüşün adı Mürcie. Bu dünyada iken büyük günah işleyenler hakkında cennetlik veya cehennemlik diye hüküm verilemeyeceği kanaatindedir. Biraz önce anlattık. Mürcie siyaset alanında uzlaşmacı tavrıyla ünlenmiştir. Yani çok aşırı, hani iki kişinin arasında böyle bulmaya çalışırken biraz böyle çok aşırı tolerans tanınır ya. İşte Mürciye'de yani o haricilerin çok aşırı sert tutumlarına karşı aşırı bir tolerans tanımış. Fakat aşırı bir tolerans. Mürcie haricilerin aşırı fikirlerine ve şiddet eylemlerine bir tepki olarak doğmuştur dedik zaten Mürcie. Mürciye'nin genel itikadı bu arkadaşlar. Mürcie erteleyenler manasına. Özellikle büyük günah işleyen kişilerin hükümlerinin ahirete ertelenmesi gerektiğini, dünyada bunlar hakkında hüküm vermemiz gerektiğini, yani belki kafirdir, Müslüman deriz veya Müslümandır kafir deriz. Yanlış bir söz söylemeyelim. En iyisi hiçbir şey söylemeyelim tarzında bir görüş. Müşebbihe şibihten geliyor, benzetmek manasına. Mücessime cisimden geliyor, cisimleştirmek manasına arkadaşlar. Müşebbihe Allah'ı gerek zat gerekse sıfatlarında, yani zatında veya sıfatlarında herhangi bir yaratılmışa, yani mahlukata benzetmek demektir. Şimdi siz Allah'ı yaratılmış olan varlıklardan bir tanesine benzetiyorsunuz. Herhangi bir konu hakkında hiç fark etmek size, sıfatlarında da olabilir, zatında da olabilir. Mücessime ise Allah'ı cisimsel bir varlık olarak tasavvur etmek demektir.
Birazdan örneğini vereceğiz arkadaşlar. Daha iyi anlayacağız inşallah. İslam düşüncesinde naslarda geçen ayet veya hadislerde geçen yet kelimesi, vec kelimesi, ayn kelimesi, arşa istiva, mesela Er-Rahmanu alel arş isteva, alel arş isteva tarzında arşa istiva gibi kavramların zahiri açık anlamlarının kabul edileceği yoksa tevil yani yorumlanmaya mı başvurulacağı tartışmalara neden olmuştur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de yet, el demek, veç, yüz demek, ayn göz demek, arşa istiva, arşa istiva etmek, istivanın kelime manası normalde oturmak demek gibi bazı kavramlar geçiyor. Şimdi bu kavramlar işte bu müşebbihe ve mücessime mezheplerinin doğmasına neden olmuştur. Çünkü burada yet, vec, aynı, arşa istiva kelimeleri bazıları demişti kardeşim Kur'an-ı Kerim'de yet geçiyor mu? Evet. Yet ne demek? El. O zaman Allah'ın eli vardır. Nasıl eli vardır? El dediğinde aklına ne geliyor? Şu geliyor değil mi? Evet. İşte Allah'ın böyle bir eli vardır. Tamam da bu el insanlara ait olan bir şey. Sen Allah'ı insanlara benzettin veya organ verdin Allah'a. Yani cisim, sonuçta organ da cisim olduğu için Allah'a bir cisim verdin veya arşa istiva. İstiva demek oturmak demektir. Arş Allah'ın özel makamı. İşte buradaki bazıları istiva kelimesinden istila etme, kuşatmak, hükümran manası verirken bazıları da sen neden bu istiva kelimesinden farklı manalar veriyorsun? İstiva kelimesinin hakiki manası nedir? Oturmak. O zaman biz deriz ki Allah arşa oturdu. Peki oturmak kimin eylemi? İnsanların eylemi. Siz hani muhalefetün lil havadis değil miydi Allah? Yani yarattığı hiçbir şeye benzemez değil miydi Allah? Evet. Oturmak insanlara mahsusken sen Allah'ı insanlar gibi oturtturdun. Kime benzettin? İnsana benzettirdin. Allah'a bir oturma eylemi vermiş oldun. Ondan sonra vec, ayn, ayn mesela göz tarzında. İşte bu durumlarda, daha doğrusu bu müteşabih ayetler bu şekilde müşebbihe ve mücessime diye mezheplerin doğmasına neden olmuştur, vesile olmuştur. Bu konu hakkında şurayı okuyalım. Selef uleması bu tarz haber ibarelerinin yorumsuz kabul edilmeleri gerektiğini belirtmişlerdir. Bu tarz haberler hakkında selef ulemasının görüşü şudur. Manası malum ama keyfiyeti meçhul. Yani biz deriz ki Allah'ın yedi var. Allah'ın vecihi var. Allah'ın aynı var. Selef ulemasının yani ehli sünnet ulemasının bakış açısını söylüyorum. Bir mütekaddim bir de müteahhirun ulemalardan, dönemlerden bahsetmiştim bir ilk derslerde. Daha çok müteahhirun yani sonraki alimler bunları yorumlamış olsa da ilk önceki alimler yani mütekaddimun alimleri, özellikle selef alimleri şu şekilde mana verilmesinin uygun olduğunu söylemişlerdi. O ilk dönem İslam alimleri, ehl-i sünnet alimleri demişlerdi ki Kur'an'da Allah'ın yet, vec, ayın, arşa istiva tarzında kavramlar geçiyor mu? Evet. Biz deriz ki Allah'ın yedi vardır, veci vardır, aynı vardır, aşağı istiva diye bir mefhumu vardır. Peki Nasıldır? İşte o nasıl kısmına biz kesinlikle karışmayız. Kesinlikle mana vermeyiz. Kesinlikle o konuda yorum yapmayız. Yani zahiri bir şekilde bu manayı okuruz. Yedullah, Allah'ın yedi deriz. Ha, o yed kelimesi üzerine kafa yormayız. O ayın kelimesi, veç kelimesi üzerine kafa yormayız. Deriz ki Er-Rahmanu alel arşi istiva. Rahman olan Allah arşın üzerine istiva etti deriz. Fakat o istiva kelimenin altını oymayız. Çünkü altını oyduğun zaman adı üzerinde müteşabih bir ayet, bir kelime olduğundan dolayı müteşabihin manası kesin değildir. Bir sürü yoruma mahal vardır. Şimdi yorum kapısını açtığın zaman o yorumların sonu yoktur. O yüzden selef uleması o yorum kapısını hiç açmadan manası malum, yani istiva diye bir kavram var. Arşı, Allah'ın arşı istivası diye bir şey var. Fakat o istiva kelimesi nasıldır, nereyedir, nasıl olur falan tarzında o konuda hiçbir görüş belirtmeyiz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Selef ulemasının bu tarz ayetler hakkındaki, müteşabih ayetler hakkındaki görüşü şudur. Manası malum, yani arşa istiva diye bir şey var. Yet, veç, ayn diye bir şey var. Çünkü Kur'an'da, hadislerde geçiyor. Ama keyfiyeti, nasıllığı konusunda, yorum konusunda hiçbir yorum yapmayız. Olduğu gibi inanırız diyerek dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah. Varsa herhangi bir sorunuz yorumlardan bize yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar.